Taban alanları ve yükseklikleri eşit, kesitleri şekildeki gibi olan 3 boyutlu K, L, M cisimlerinin zemine yaptıkları basınç PK, PL ve PM'dir. Cisimlerin renkli parçaları kesilip atılıyor. Buna göre geriye kalan parçaların zemine yaptıkları basınçlar öncekine göre nasıl değişir? Bakın K cismi düz bir şekilde kesilmiş. Yani ben buranın ağırlığına G, buranın da G dersem K'nın basıncı başlangıçta 2G bölü 2S iken son durumda da G bölü S olacaktır. Yani değişmeyecektir. L'nin mesela ben buranın ağırlığına G dersem bu da 1,5G olsun. Başlangıçta 2,5G bölü 2S iken son durumda G bölü S olacaktır. Bu ne demektir? Bakın basıncı azalmaktadır. Ben bu kısmın hacmine G dersem burası da 1,5G olsun. Çünkü daha fazladır, daha büyüktür. Bu durumda M'nin başlangıçtaki ağırlığı 2,5G bölü 2S iken son durumda 1,5G bölü S olacaktır. Burası 25 bölü 20 yani 5 bölü 4 iken burası da 15 bölü 10'dan 3 bölü 2 demektir. Bu durumda M'nin basıncı artmıştır. Doğru cevap değişmez, azalır, artar A seçeneği olacaktır.